Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on altı Aralık iki bin yirmi duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ya bugün çok değişik bir şeyden bahsetmek istiyorum. İnanılmaz keyifli, hoş vakit geçirmek istiyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, Facebook kullanıcılarına. Facebook'ta Dust diye bir e, sayfa var. Mutlaka mutlaka izleyin derim ben neden. Özellikle e, bağımsız kısa filmlerle e, ilgileniyorsanız. Bu sayfanın özelliği bilim kurgu kısa filmleri. Yani dünyanın her tarafından, Çin'den, Brezilya'dan, Amerika'dan, Almanya'dan, her tarafından, İspanya'dan e, yedi ila yirmi dakika arasında kısa filmler yayınlıyorlar. Özellikle bu koronadan muzdarip olduğumuz, işte hiçbir şey yapamadığımız, evde sıkıntıdan patladığımız bugünlerde kesinlikle izlemenizi tavsiye edeceğim. Yani tabii ki bilim kurguyla ilgileniyorsanız tavsiye edebileceğim, tamam mı? Yani yok kardeşim benim ne işim var saçma sapan şeylerle diyorsanız tavsiye etmiyorum. Ama bilim kurguyla ilgileniyorsanız, e, severseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. E, değişik, farklı, en azından bir on dakika kendinizi e, farklı hissedeceğiniz, bu dünyadan kopacağınız kısa kısa filmler. Çok var. Çok var. Girersiniz, seyredersiniz. E, beklenmedik şekilde sonuçlanıyor filmler. Tavsiye ederim. Yani ben rastlantı eseri denk geldim. dört beş gün oluyor. üç beş tane seyrettim. Yani her gün seyredebileceğim var. E, fırsat buldukça seyretmeye çalışıyorum ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun haricinde on altı Aralık. Yarın on yedi Aralık. Ee, ne yapalım yani. Ee, pek bir şey yok konuşulacak. İstanbul'da hava kötü. Yani bir yağıyor bir yağmıyor gibi falan filan. <sighs> Ne diyeyim, başka söylenecek bir şey yok. Yarın görüşürüz. O zamana kadar neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.